Bilmece Atölyesi'ne hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün MeteKayagil hakkında ne kadar bilgi sahibi olduğunuzu test edeceğiz. Hazır mısınız? Başlayalım mı? Her doğru cevap 1 puan değerinde kaç tane bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım bu MeteKayagil sorusunu bilecek misiniz? Yorumlarda cevabınızı bekliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. MeteKayagil hayranları burada mı? Yorumlarda ses verin. Daha fazla MeteKayagil videosu ister misiniz? Beğen tuşuna basarak bize bildirin. Bakalım bu MeteKayagil sorusunu bilecek misiniz? Yorumlarda cevabınızı bekliyoruz. Hangi MeteKayagil tiplemesini seviyorsun bizimle yorumlarda paylaş. Hangi soruları daha çok beğendiniz? Yorumlarda yazın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakalım bu MeteKayagil sorusunu bilecek misiniz? Yorumlarda cevabınızı bekliyoruz. Tahmininiz var mı? Yorumlarda paylaşın. Hangi MeteKayagil tiplemesini seviyorsun bizimle yorumlarda paylaş. MeteKayagil hakkında daha fazla içerik için takipte kalın. Hangi soruları daha çok beğendiniz? Yorumlarda yazın.
Daha fazla MeteKayagil videosu ister misiniz? Beğen tuşuna basarak bize bildirin. Hangi soruları daha çok beğendiniz? Yorumlarda yazın. Hangi MeteKayagil tiplemesini seviyorsun bizimle yorumlarda paylaş. MeteKayagilHayranları burada mı? Yorumlarda ses verin. Hangi karakteri daha çok seviyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bakalım bu MeteKayagil sorusunu bilecek misiniz? Yorumlarda cevabınızı bekliyoruz. Hangi soruları daha çok beğendiniz? Yorumlarda yazın. Hangi MeteKayagil tiplemesini seviyorsun bizimle yorumlarda paylaş. Daha fazla MeteKayagil videosu ister misiniz? Beğen tuşuna basarak bize bildirin. MeteKayagilHayranları burada mı? Yorumlarda ses verin. Hangi soruları daha çok beğendiniz? Yorumlarda yazın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hangi MeteKayagil tiplemesini seviyorsun bizimle yorumlarda paylaş. Daha fazla eğlenceli içerik için abone olun ve bildirimleri açın.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakalım bu Mete Kayagil sorusunu bilecek misiniz? Yorumlarda cevabınızı bekliyoruz. Hangi karakteri daha çok seviyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla eğlenceli içerik için abone olun ve bildirimleri açın.